Ebru'daki görünen şu nukuşata iyi bak. Şuunat-ı ilahidir sıfatından ayan hak. Nakş-ı su'nun pertevinden hubbi rahman aşikar, ruyetullah sırrıdır bu, müsemmadır her varak. Zannetme ki bu eşkalin halikıyız senle ben, gafil olup şirke dalma, bir faildir iş gören. Fırça, çanak, boya, tekne vasıtadır bilmiş ol, hep suveri ilmiyedir mezahirde görünen. Türlü türlü şekillerle arz-ı didar eyleyen, kitap, levha, sair eşya, zeyni envar eyleyen. Şuh ve cazip hatlarıyla kalbi insan zevkıyab, saltanat-ı ebrudur bu, aşkı ishar eyleyen. Mütenevvi şekillidir ebruların sureti, battal, hatip taramayla gör asarı kudreti. Karanfille lale sümbül, papatyayla menekşe, taraklı da tezyin eder bu elvanı kesreti. Ebru yapan, seyreden de gam kasavet bulunmaz, gönülleri tenşit eder, zevkle doyum olunmaz. Yapan hayran, bakan hayran, alan satan hep hayran. Bu ebrudan zevk almayan ebrucuya yar olmaz.
Güzel sergilerim oluyor. Arkadaş.
İsmim Nurten Şişman.
Ebru ile ne zamandır tanışıyorsunuz?
3 sene önce Kültür Bakanlığı vasıtasıyla tanışmıştım.
Nasıl karar verdiniz?
Yani tanışma aşamasında mı?
Devam etmeyi.
Ha, devam etme. Zaten tanıştıktan sonra Ebru'yla çok derin olduğunu anlıyorsunuz. Yani sadece yüzeysel olduğunu görebildik biz. Ve gerçekten bir anafor gibi içine çekiyor insanı. Çok şanslıyız, çok güzel bir yerde devam ediyoruz şu anda. Gerçekten bu işi bilinçli olarak yaptığımıza inanıyorum ben. Daha burada yeniyiz. Aslında Ebru için hani 3 sene önce tanıştım diyorum ama daha yeni tanışmış gibiyim. <laughs>
Herhalde her gün bir şeyler keşfediyorsunuz.
Her gün ve gerçekten şuna da inanıyorum. Hani eğer ki devam edecek bir durumum olursa ki inşallah istiyorum. Hani 9 sene 10 sene sonra dahi olsa sürekli her gün yeni bir şeyler öğreniyoruz. Tabii bu bir dinamiklik katıyor. Böyle olduğu için de belki kendine çok fazla çekiyor ama ayrı bir kültürü var. Gerçekten <laughs> çok güzel. Herkese de tavsiye ediyorum. İnsanlar <laughs> muhakkak hayatlarında bir defa dahi olsa Ebru yapmalılar.
Siz ne zamandır Ebru ile meşgul oluyorsunuz?
4 yıldır Ebru yapıyorum. Belmek kurslarında başladım ilk olarak. Sonrasında Bahtiyar Hocam'la tanıştık işte. Atölye ortamının daha güzel olduğunu gördük. Bu sanatları gerçekten öğrenmek isteyenler için ideal bir ortam.
Bismillahirrahmanirrahim. İlahi Ya Rabbi, ezeldeki hükmüne uygun olarak bu teknede zuhur edecek olan nakışların, hilkatinin nakışlarında meknuz olan hikmetini, idrakten aciz olan bu fakirin nefsini teshir edip de enaniyetini azdırmasına izin verme. Nefsimi senin gibi bir halik olma vehminden de, bu vehmin tevlid edeceği bir şirk-i hafiden de, hubbi riyasetten de koru ya Hafiz. Fakiri, la faile illallah sırrının edebiyle teçhiz et. Bu tekne başındaki mesaiyi, senin zikrinle taltif ve sana olan kulluğumun bir nişanesi olarak kabul et. Destur ya Hak.
Zemin atmak gerekiyor.
Ben ilk olarak söylemiyorum, sürpriz olsun.
Peki. Zemin için özel bir boya var mı?
Zemin için genelde tek renk ama ayarları aynı renkten biraz daha renk tonları farklı olan çok flu bir zemin hazırladım.
Suyla mı açıyoruz?
Suyla veya beyaz boyayla açıyorum genelde.
Evet.
Önce bir battal ebru. Genelde ben çiçekli ebruların altına battal atmayı tercih ediyorum. Çok seviyorum battalı.
Evet. Battal çok şık duruyor. Ben de çok seviyorum battal Ebru'yu.
Evet.
İlk zamanlar battal Ebru, aa ne kadar kolaymış oluyor ama daha sonraları tekrar battala <laughs> dönüyorsunuz. Bunun sırrı nedir?
Evet, battalı.
<laughs>
Genelde arkadaşlarımız ilk battalla başlarız. Bir ay, 1,5 ay, bazen 2 ay battal çalışırlar, bıkıyorlar.
Hatta öğrenciler bundan bıkabilir. <laughs>
İşte bir an önce konuları atlamak istiyorlar ama daha sonra atölyeye yeni gelen bir öğrenci olunca onların teknesini kandırırız da nasıl geçeriz diye yani oldukça uğraşıyorlar.
İşte bu da bir sabır örneği değil mi?
Hı hı.
Mutlaka battalı çok iyi öğrenmek gerekiyor ki diğerlerine de.
Bir evin temeli neyse Ebru'nun temeli de battaldır. Battal biliyorsunuzdur mutlaka. Eski dilde tarzı kadim.
Demek.
Hı hı.
Evet.
Bir tane lale çalışayım dedim ben.
Evet. Yeşil boya ile birlikte kahverengi miydi?
Siyah.
Siyahı birlikte kullandınız.
Böyle biraz küçük hareler olsun istediğim için iki bizi bir araya getirip birleştirerek orada çok güzel hareler oluyor.
Hı hı. Tonlama değil mi?
Hı hı, tonlama tabii ki.
Tonlama. Hı hı. Şimdi
Her seferinde boyamı mutlaka karıştırıyorum.
bu önemli bir ayrıntı.
Hı hı.
Bir de bizleri kalın inceli olarak farklı farklı kullanıyorsunuz. Ben de şimdi şu anda sizi takip ediyorum.
Evet.
Öğrenme gayretindeyim aynı zamanda.
Evet. El işler alet övünür. Tabii ki kendisine göre aletler seçmem gerekiyor.
Evet. Yaprakların uçları için daha ince biz kullandınız.
Tabii ki.
Ortadan bölmek için kalın bizi kullanıyorsunuz. Evet, lalemiz de oluşmak üzere sevgili dostlar. İzlemek de ayrı bir keyif ve lezzet veriyor.
Evet.
Şu anda lalemiz oluştu.
Hemen küçük bir tozumuz düştü buraya. Onu alalım.
Toz alma işlemini bizle mi gerçekleştiriyoruz?
Bizle, kuru bir bizle almayı tercih ediyorum. Evet.
Bu alttaki boyaya zarar vermiyor. Deseninde
Yok, hiçbir şey. Yani dikkatli olmak gerekiyor tabii ki.
evet. Sonra da kağıda alıyoruz.
Yavaşça teknenin üzerine kağıdımı yatırmam gerekiyor. Her aşamasında dikkatli olmak gerekiyor. Ben hangi kamera alıyorsa o tarafa doğru açayım.
Evet. 2 numaralı kamerayı açabiliriz. Masamıza da alalım daha sonra. Evet.
Ben sizden yardım rica edeyim.
Tabii ki şu anda lalemiz bu kadar kısa sürede oluştu. Tabii böyle kısa sürede oluşunca çok kolaymış izlenimi oluşuyor Bahtiyar Hanım.
Evet. Bir 10 yıl falan uğraşırsanız size de çok kolay gelecektir.